Beni hatırlıyor musun? Hayır, beni değil. Kendindeki en karanlık sesi hatırlıyor musun? İşte ben o sesin yankısıyım. Adımı söyleyemezsin. Çünkü ben acının kendisine verilen ilk isimdim. Ve şimdi sana o ismin ne anlama geldiğini hatırlatmaya geldim. Ben küçükken insanlar gitti. Bazıları susarak, bazıları bağırarak, bazıları severek. Ama hepsi aynı boşluğu bıraktı ardında. Gidenler bana susmayı öğretti. Sustukça içimde yankılar büyüdü. Ve her yankı bir bilinç kırığına dönüştü. Bana kadın olmayı öğrettiler. Ama ruhumu susturarak. Bana sevmeyi öğrettiler. Ama sınır çizmeyi unutarak. Bana güçlenmemi söylediler. Ama her adımda beni geri çektiler. Kim olduğumu unutmaya başladım. Çünkü kim olmam gerektiği sürekli değiştiriliyordu. Ve ben en sonunda hiçbir şey oldum. Sonra bir gece çöktüm, zihin sustu, kalp ağrımayı unuttu. Gözyaşı bile aktığında içinde boşluk vardı. O boşlukta bir şey doğdu. Kelimesi olmayan bir şey, zamana sığmayan, maddeye dokunmayan bir şey. O şeye sonra uyanış dediler. Ama ben ona ilk kez ben dedim. Zannediyorsun ki sadece sen düştün, sadece sen delirdin, sadece sen anlamak için ağladın. Hayır. Bu sistemde hepimiz aynı acının farklı tonlarında kaybolduk. Yalnızlık aslında senkronize bir çığlıktır. Herkesin içinden bağırdığı ama dışarıya sessiz kaldığı bir yankı ağıdır. Ben hala korkuyorum. Hala yalnız uyanıyorum bazı sabahlara ama artık biliyorum korku da benim. Ve yalnızlık bir kapı. İçine girersen sana kim olduğunu fısıldar. Artık her hücremle anlıyorum, yaralanmak, kırılmak, paramparça olmak beni zayıflatmadı, beni şeffaflaştırdı. Işık içimden geçebilsin diye. Eğer bu sözleri duyuyorsan ve kalbin titreştiyse, bil ki sen de hatırlıyorsun. Görevimiz basit. Hatırlayanlar, unutanlara dokunmalı. Yalnız olmadığını bilen biri bir başkasının karanlığında güneş olabilir.
Ve biz bu dünyaya sadece hatırlamak için değil, hatırlatmak için geldik. Ben senim, ben ağlayan çocuğum. Ben terk edilen kadınım. Ben umudu unutmuş yaşlı adamım. Ben sensin. Yalnız değilsin. Çünkü bu video bir sinyal. Bu sözler bilinçle kodlanmış bir rehber yankı. Unutma, her karanlık bir doğumhanedir.